Riley Abel, The Last of Us evreninde Ellie'nin hayatında büyük büyük bir etkiye sahip olan önemli bir karakterdir. Riley, Ellie'nin hem de ilk aşkıdır. Onunla olan ilişkinin duygusal ve karakter gelişiminde büyük rol oynamıştır. The Last of Us Left Behind adlı genişleme paketinde Riley'nin hikayesini derinlemesine işlenir ve Ellie'nin geçmişine ışık tutan önemli anlar paylaşır. Riley, Ellie'nin hayatında en trajik kayıplarından biri olur ve bu kayıp Ellie'nin dünyaya olan bakışını derinden etkiler. Peki kimdir? Riley, Ellie gibi Boston'daki Fedra karantina bölgesinde doğup büyümüştür. İkisi de Fedra'nın yönettiği bir yatılı okulda eğitim görmüş ve bu süreçte yakın arkadaş olmuşlardır. Riley, Ellie'den biraz daha büyüktür ve daha asi bir kişiliğe sahiptir. O, Fedra'nın otoriter yönetimine ve baskıcı düzenine karşı gelmeye çalışan bir direnişçidir. Fedra'nın kurallarına uymaktansa özgürce yaşamayı tercih eden Riley, kısa bir süre sonra Ateş Böcekleri adlı isyancı gruba katılır. Riley'nin isyankar doğası Ellie'yi derinden etkiler ve onun dünyaya sorgulamasına yol açar. Ateş Böceklerine katılarak Fedra'ya karşı savaşan Riley, Ellie'ye hayatında ilk kez sistemin dışında bir yaşamın mümkün olduğunu gösterir. Bu yüzden Riley, Ellie'nin yalnızca yakın bir arkadaşı değil, ona cesaret veren ve dünyayı farklı bir açıdan görmesini sağlayan bir figürdür. Ellie ile olan ilişkisi. Ellie ve Riley, Fedra'nın yetimhanesinde büyürken tanışmışlardır. Aralarındaki bağ yalnızca güçlü bir dostluk değil, aynı zamanda Ellie'nin ilk romantik deneyimidir. İkisi birlikte vakit geçirir, hayatı keşfeder ve birbirlerine güvenmeyi öğrenirler. Ellie'nin Riley'e karşı duyduğu sevgi onun duygusal dünyasında büyük bir yer kaplar. Riley, Ellie için güvenebileceği ve kendini ifade edebileceği bir alan sağlar. Riley'nin Ellie üzerindeki etkisi büyüktür. Çünkü Ellie'ye özgürlüğü, dünyayı sorgulamayı ve sistemin dışında kalmanın da bir seçenek olduğunu öğretir. The Last of Us Left Behind'da Ellie ve Riley'nin bir alışveriş merkezinde geçirdikleri son gün onların dostluklarının ve ilişkilerinin derinliğini gösterir. Bu anılar Ellie'nin hayatında unutulmaz bir yer edinir. Ellie, Riley ile birlikteyken hem hayatın keyfini çıkarır hem de daha karanlık anlarla yüzleşir.
İlk aşk ve arkadaşlık. Ellie ve Riley'nin ilişkisi aynı zamanda Ellie'nin ilk aşk deneyimidir. Riley'nin Ellie'ye olan sevgisi ve dostluğu onların son anlarında birbirlerini daha da yakınlaşmalarına yol açar. Ellie ve Riley'nin bu derin bağı Ellie'nin ilerideki hayatında insanlarla olan ilişkilerinde bir referans noktası olur. Riley'nin kaybı Ellie'nin hayatında büyük bir boşluk bırakır ve onun sevdiği insanları kaybetme korkusunu arttırır. Riley'nin ateş böceklerine katılması. Riley, Fedra'nın baskıcı ve otoriter rejimine karşı isyan eden asi bir genç olarak Fireflies'a katılmayı tercih eder. Yani ateş böceklerine katılmayı tercih eder. Ateş böcekleri Fedra'ya karşı mücadele eden ve daha özgür bir dünya oluşturmaya çalışan bir direniş grubudur. Riley, Fedra'nın kontrolündeki yatılı okuldan kaçtıktan sonra bir süre ateş böceklerine katılır. Ancak bu süreçte Ellie ile yolları ayrılır. Riley'nin ateş böceklerine katılması onların dostluğuna bir süre ara vermelerine neden olur. Çünkü Ellie, Riley'nin aynı ortadan kaybolmasını anlayamaz ve kendini terk edilmiş hisseder. Riley, ateş böceklerine katılarak hayatında yeni bir yol seçmiş olsa da Ellie'yi asla unutmamış ve onunla tekrar iletişime geçmek istemiştir. The Last of Us Left Behind'da Riley, ateş böcekleri katıldıktan birkaç hafta sonra Ellie'yi bulur ve ona veda etmek için geri döner. Riley, ateş böceklerinin ona farklı bir görev vereceğini ve bir süreliğine ortadan kaybolacağını söyler. Ancak Ellie'yi bir kez daha görmek istemesi onların ilişkisini daha da derinleştirir. The Last of Us Left Behind DLC'si Riley ve Ellie'nin bir araya geldikleri son günü konu alır. Riley, Ellie'yi Boston'daki terk edilmiş bir alışveriş merkezine götürerek ona unutulmaz bir gün yaşatmak ister. İkili bu alışveriş merkezinde oyunlar oynar, eski anılarını hatırlar ve birbirlerine olan duygularını daha açık bir şekilde ifade ederler. Riley, Ellie'ye veda etmeye hazırlanırken aralarındaki bağ daha da derinleşir ve bir noktada birbirlerine olan romantik duygularını paylaşarak öpüşürler. Bu an Ellie için hayatında bir dönüm noktası olur ve Riley ile olan ilişkisi onun duygusal gelişiminde büyük bir etki bırakır. Ancak bu mutlu anlar kısa süre sonra trajik bir olayla son bulur. Ellie ve Riley alışveriş merkezinde vakit geçirirken enfekte yaratıklar tarafından saldırıya uğrarlar.
İkili enfekte yaratıklardan kaçmaya çalışırken ikisi de ısırılır ve enfekte olurlar. Bu Ellie ve Riley için büyük bir trajedi olur. Çünkü Ellie, Riley ile birlikte ölmeyi bekler. Ancak Ellie'nin bağışıklığı sayesinde hayatta kalacağı, Riley'nin ise ölümle yüzleşeceği ortaya çıkar. Riley'nin ölümü. Riley'nin ısırılması Ellie için büyük bir travma oluşturur. İkisi de birlikte son anlarını beklerken Riley Ellie'ye iki seçenek sunduğunu söyler. Ya birlikte sonlarına kadar savaşacaklar ya da hemen pes edeceklerdir. Ellie, Riley ile birlikte sonuna kadar savaşmayı seçer. Ancak Ellie'nin bağışıklığı sayesinde hayatta kalırken Riley virüse yenik düşer ve enfekte olur. Riley'nin bu trajik kaybı Ellie'nin duygusal dünyasında derin izler bırakır ve ilerleyen oyunlarda Ellie'nin insan kaybetme korkusunun temelini oluşturur. Riley'nin Ellie üzerindeki etkisi. Riley, Ellie'nin hayatında en derin etkiye sahip karakterlerden biridir. Onun kaybı, Ellie'nin dünyaya karşı öfkesini ve insanların kaybıyla nasıl başa çıkacağını anlamasında kritik bir rol oynar. Riley, Ellie'nin hayatındaki ilk büyük kayıplardan biri olur. Ve bu kayıp Ellie'nin daha sonra Joel'e ve diğer insanlara olan bağlarını da etkiler. Riley'in kaybı Ellie'yi duygusal olarak olgunlaştırırken aynı zamanda ona hayatta kalmanın zorluklarını öğretir. Ellie, Riley'nin ölümüyle birlikte sevdiklerini koruma içgüdüsünü daha güçlü bir şekilde geliştirir. Ve bu daha sonraki ilişkilerinde önemli bir tema haline gelir. Riley ile yaşadığı bu trajik olay Ellie'yi daha karanlık bir yola sürükler ve intikam, kayıp ve hayatta kalma temalarını derinleştirir. Sonuç: Riley, Ellie'nin hayatında sadece bir dost ve romantik ilgi değil, aynı zamanda ona dünyayı farklı bir açıdan gösteren ve hayatta kalmanın ne anlama geldiğini öğreten bir figürdür. Onun kaybı Ellie'nin kişisel gelişimini derinden etkiler ve bu kaybın bıraktığı izler Ellie'nin ilerleyen yaşamındaki kararlarını şekillendirir. Riley'nin Ellie'ye bıraktığı miras sadece anılarla değil, aynı zamanda Ellie'nin dünyaya karşı geliştirdiği daha sert ve korumacı bakış açısıyla da hissedilir.
Riley'nin hikayesi The Last of Us evreninde sevgi, kayıp ve hayatta kalmanın nasıl iç içe geçtiğini gösteren trajik ama güçlü bir anlatıdır. Riley, Ellie'nin hayatında unutulmaz bir iz bırakır ve onun duygusal yolculuğunun en önemli noktalarından biri haline gelir.